Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cellat otuz altının saçını boyayacağım. Arkadaşlar bilmiyorum hangi rengi boyayacağımı gerçekten bilmiyorum.
O önceden
Abi seni yerim.
bir yerde kira veriyordum.
Bebek olmuş.
Aldırıyordum. Çocuklara
Dudağını ilk baş şöyle makyaj yapacağım.
beş milyar,
Abimize makyaj yapacağım. Özür dilerim abicim.
yok öyle bir şey.
<laughs> Gerçekten özür dilerim.
Canın ötede bile bir dilmede çok verecek on milyonun gidecek.
Dur, dur, dur. Kalemin ucu çok büyük. Şöyle
Çocuklara buraya nereye koydum ben?
iyice ince yapıp dudağını boyuyorum.
Vallahi bilmiyorum. Gerçekten de iyi günlerimiz daha neyse. Haydi. İşte varıp da gittik de harcadık geldik de.
Bu şekilde boyuyorum. Burası bulanık çıkmış. Ben de orayı beyaza boyayacağım. Beyaza boyuyorum. Rengin beyazı yok mu? Nasıl beyaz yapacağım? Yumuşak da. Beyaz yapamıyoruz madem. Tamam, yapmasak da olur. Göz farı yapacağım şimdi. Göz farını yeşil yapacağım. Özür dilerim abicim, gözünde yeşil yapacağım. Makyaj yapıyorum sana. Senin yerine sana makyaj yapıyorum. Saçını da bir yeşile boyayalım mı? Saçını en iyisi maviye boyayalım şöyle. Açık mı mavi? Şu, şu renk güzel. Ucunu, ucunun rengini büyütüyorum. Geri sar.
Bunun maliyeti millet sularında maliyeti var.
Yok, geri sar en iyisi.
Ne yapıyor? Çöpe gidiyor. Ben bunu çöpe gitmemesi için o zaman ne yapacağım? Hem geri isteyeceğim, hem gidecek, kırmızı parasını iade alacağım. Hala diyor, hala hala atıyor.
İnşallah olur.
Ben çevreye göre bilmiyorum. Adamın arabasını parçalanıyor, Lastiğine kaldı. Üstündeki yağdan arabaları
Şimdi çok bulanıklaştırdım. Bayağı. Arkadaşlar tekrar yapmak zorundayım. Yapacağım bir şeyi unutmuşum. Bir dakika olacak mı? Olmayacak biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi olmayacak. Olmaması normal arkadaşlar. Bir şey unuttum. O zaman tekrar yapıyorum ben.
Bakma
Hiçbir şey yapmadan.
Hı.
Şimdi arkadaşlar ilk önce artıya basacağız.
Ne var sen Bolu'dan yiyorsun, buradan yiyorsun.
Şimdi hepsini gelir. Of gitti ya.
Adamlar görmüyor mu? Buraya gelen adam on milyon oluyor mandalina.
Neyse tekrar yaparız. İlk önce mavi renge saçını boyuyorum.
A yüz birde portakal vardı. Onu bakmadım fiyatına da.
Olmuyor. Fırçayı alırsam olur. Evet.
Daha tatlı.
Çıkmıyorum. Arkadaşlar hemen boyuyorum. Arkadaşlar ben boyayıp geliyorum. Aynısını yapıp geliyorum. Görüşürüz. Beni bekleyin. Arkadaşlar aynısını yaptım. Şimdi bulanıklaş... Ay bir dakika bu olmadı. Bulanıklaştırmayı alıyorum ama bayağı kısacağım. Böyle olmayacak arkadaşlar. Biraz büyüteyim bunu.
Ayrı oturuyor. Köşede oturuyor hakikaten.
Bu şekilde. Dudağını da yapıyorum.
Köşede oturuyor. Lan git bayır.
Şimdi gördüğünüz gibi normale basıyorum. Ve yumuşak ışığı veriyorum.
Hı hı.
<laughs> Abicim mükemmel oldun. Gerçekten mükemmelsin. Rengarenk gökkuşağı olarak mükemmelsin. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar değil. Size bir espri yaptım. Galerime geri döne yapıyorum. Artıya basıyorum. Resmi yerleştire basıp tekrar yapacağım. Bu sefer sadece sarı renk yapacağım. Sarı. Açık sarı yapmak istiyorum. Evet, aynı bu şekil. Ee, şimdi o zaman yapmaya başlıyorum.
Hem benim namusum. Öyle sağa sola bakmak yok. İş yerine, haline, tavrına dikkat edin.
Ne demek istiyorsun Yaşar?
Yaşar değil. Enişte. Sen bu işe karışma, oldu. Anlaştık mı Elif?
Anlaştık Yaşar. Tamam.
Hadi yürü bakalım içeri. Makyajın beklesin.
Ortalarda dolan.
Geç abla geç. Vallahi ben kapatıyorum.
Şimdi ben biraz değişiklik yapacağım ve kahverengi rengi almak istiyorum. En iyisi şöyle kahverengiyi alayım ben. Şu kahverenginin kapalısı yok. Hmm, kahverengiyle şöyle aralarına çizik atmak istiyorum. Çizik atıyorum, bir şeyler yapıyorum ama inşallah güzel olur. Şimdi bulanıklaştırmaya basıyoruz.
Niye cezalandırıyorsun? Niye böyle yapıyorsun bilmiyorum ama ben vallahi zor tutuyorum kendimi. Kimseyi cezalandırmıyorum Zeynep. Önüne bakın. Sen değil miydin ısrar eden? Evlen evlen diye. Evleniyorum işte.
Şimdi ya arkadaşlar yine unuttum ya. Hepsi geri gitti arkadaşlar, ben aklıma tüküreyim. Neyse, sarı renkte saçını boyuyorduk.
Neredesin sen? Nereye kayboldun? Bir işim vardı baba. Şimdi de başka bir işim var. Müsaade edersen onunla ilgileneceğim. Dilek'le konuştun değil mi? Ne yapacaksın baba? Yine gidip tehdit mi edeceksin Dilek'i? Konuştun yani. Aptalsın sen. Senin için neler yapmak istediğimin farkında değilsin.
Ha, bunu yaptım.
Aptaldım baba. Ama artık değilim.
E, arkadaşlar sonra ne yapmıştım unuttum.
Dilek'le Taner'e bir şey yapamayacaksın.
<laughs> Unuttum. E, şimdi bulanıklaştırıyorum ben.
Çünkü artık karşında beni bulacaksın. Eğer bir şey yaparsan beni tamamen kaybedersin.
Her yere sürtüyorum. Ve şimdi yumuşak ışığımızı hemen veriyoruz.
Aferin lan. İnşallah şu kız sana denk gelir.
E, yani bir şeyler var. Silgiye basıyorum ve taşları hepsini <laughs> sildim.
Bir adam
Geri alabiliyor, alabiliyor muyum? Almıyorum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.